Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Çağdaş Dünya tarihinden 10 soru hazırladım arkadaşlar sizler için. Umarım faydalı olur. İsterseniz vakit kaybetmeden birinci soruyla başlayalım. Başlamadan önce arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Bolşevik ihtilalinden sonra kurulan SSCB'ye bağlı devletlerden birisi değildir? Hangisi Bolşevik ihtilalinden sonra kurulan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne bağlı devletlerden birisi değildir? 15 devlet var arkadaşlar. SSCB'ye bağlı 15 devlet var. Bunlardan birisi değildir. Estonya, Polonya, Ermenistan, Ukrayna ve Moldova şıklarımız. Cevabımız ne olacak arkadaşlar bunların içerisinde? Cevabımız Polonya olacak. Polonya. Çünkü Polonya 1. Dünya Savaşı'ndan sonra kuruluyordu. Wilson ilkeleri gereği 1. Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuştu. İkinci soruyla devam edelim. Meiji Restorasyonu olarak adlandırılan Japonya Reform Hareketi'ni başlatan imparator kimdir? Meiji Restorasyonu'nu başlatan Japonya imparatoru kimdir? Mutsuhito, Hirohito, Nagahito, Naruhito, Akihito arkadaşlar. Şıklar. Meiji Restorasyonu'nu başlatan cevap ne olacak? Mutsuhito arkadaşlar. Mutsuhito başlatmıştır. Bu arada Japonya 1850'lere kadar dışa kapalı bir ülke arkadaşlar. Bugünkü kim gibi? Kuzey Kore gibi bir ülkeydi. Mutsuhito döneminde Meiji Restorasyonu ile reform hareketlerini başlatmışlar ve değişim başlamış bu şekilde Japonya'da. Üçüncü soruyla devam edelim. Hatay Devleti'nin ilk ve son cumhurbaşkanı kimdir? Hatay Devleti'nin ilk ve son cumhurbaşkanı. Arkadaşlar Hatay biliyorsunuz, Hatay Cumhuriyeti, Hatay Devleti 1938'de bağımsız oluyor. 1939'da ise Türkiye Cumhuriyeti'ne yani ana vatana bağlanmıştı. Mustafa Kemal'in vefatından sonra ilk ve son cumhurbaşkanı kimdir bakalım. Rauf Denktaş, Abdurrahman Melek, Tayfur Sökmen, Zeki Velidi Togan, Yusuf Akçura şıklarımız. Hatay'ın ilk ve son cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen'dir arkadaşlar. Tayfur Sökmen. Abdurrahman Melek kimdi? O da ilk ve tek başbakanıydı Hatay'ın. Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi 2. Dünya Savaşı'ndan önce kurulan müttefik devletlerden birisi değildir? İkinci Dünya Savaşı ne zamandı? 1939 ile 45 yılları arasında müttefik devletler var ve mihver devletler var. İki grup var. Hangisi müttefik devletlerden birisi değildir? ABD, SSCB, İngiltere, Fransa, İtalya şıklar arkadaşlar. Müttefik devletlerden olmayan mihver devletler grubunda olan İtalya'dır arkadaşlar. Cevabımız, dördüncü sorumuzun cevabı E şıkkı.
Beşinci sorumuz bakalım neymiş? İkinci Dünya Savaşı sırasında ülke ve liderleri eşleştirmesinde hangisi yanlıştır? Ülke ve liderler eşleştirmesinde İkinci Dünya Savaşı sırasında hangisi yanlıştır diyor. Almanya Hitler, SSCB Stalin, İtalya Mussolini, Japonya Hirohito, İngiltere Lloyd George arkadaşlar. Şıklarımız hangisi yanlıştır? Almanya'da Hitler var. Doğrudur. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde Stalin, İtalya'da Mussolini, Japonya'da Hirohito. Bunlar doğru arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. İngiltere Lloyd George. Lloyd George ne zamandı? Birinci Dünya Savaşı'nda. Birinci Dünya Savaşı'nda Lloyd George vardı. İkinci Dünya Savaşı'nda İngiltere'de kim vardı? Chamberlain arkadaşlar. Devam edelim. Altıncı sorumuz. İsrail'i tanıyan ilk Arap ülkesi aşağıdakilerden hangisidir? İsrail'i tanıyan ilk Arap ülkesi. Az önceki soruda arkadaşlar Chamberlain ve Churchill var. İngiltere'de Churchill, özellikle 40 ile 45 arası Churchill var arkadaşlar. Devam edelim şimdi. İsrail'i tanıyan ilk Arap ülkesi aşağıdakilerden hangisidir? İsrail'i tanıyan ilk Arap ülkesi Filistin, Suriye, İran, Mısır, Lübnan şıklarımız. Bu arada arkadaşlar İsrail'i tanıyan ilk Müslüman ülke kimdi? İlk Müslüman ülke deseydi cevabımız ne olacaktı? Türkiye. İsrail'i tanıyan ilk Müslüman ülke Türkiye'dir. İlk Arap ülkesi ise Mısır'dır arkadaşlar. Mısır cevabımız D şıkkı. Yedinci sorumuz neydi? Bakalım neymiş? Türkiye'de ilk televizyon yayını aşağıdakilerden hangisinde yapılmıştır? Türkiye'de ilk televizyon yayını hangisinde yapılmıştır? Gazi Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, ODTÜ ve Ankara Üniversitesi şıklarımız. Ne zaman arkadaşlar? 1952 yılında Türkiye'de ilk TV yayını yapılıyor. Nerede yapılıyor derseniz İstanbul Teknik Üniversitesi'nde, İTÜ'de başlamış arkadaşlar 1952 yılında. 8. sorumuz. Orta Asya Cumhuriyetleri içerisinde en büyük doğalgaz rezervine sahip ülke aşağıdakilerden hangisidir? Orta Asya Cumhuriyetleri içerisinde en büyük doğalgaz rezervi hangisindedir? Kazakistan, Türkmenistan, Tacikistan, Kırgızistan, Özbekistan şıklarımız, cevabımız ne olacak arkadaşlar? En büyük doğalgaz rezervi Türkmenistan'dadır. Cevabımız B şıkkı Türkmenistan olacak. Dokuzuncu sorumuz. Amerika Birleşik Devletleri hangi gelişmeden sonra 2. Dünya Savaşı'na girmiştir? ABD hangi gelişmeden sonra 2. Dünya Savaşı'na giriyor? Normandiya çıkarması, Kahire görüşmeleri, Barbaros Harekatı, Kartal Hücumu, Pearl Harbor baskını arkadaşlar. Amerika ne olacak cevap? Pearl Harbor baskınından sonra, Japonya'nın Pearl Harbor saldırısından sonra 2. Dünya Savaşı'na girmiştir. Bununla ilgili güzel filmler de var arkadaşlar, izleyebilirsiniz.
10. sorumuz, Türkiye'de beyaz devrim olarak adlandırılan seçimler aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye'de beyaz devrim olarak adlandırılan seçimler 46, 50, 54, 57, 60 yıllar arkadaşlar şıklar. Beyaz devrim olarak adlandırılan seçimler 1950 yılındaki seçimlerdir. Bu seçimlerde Celal Bayar'ın Cumhurbaşkanı olduğu, Adnan Menderes'in başbakan olduğu, Demokrat Parti iktidara gelmişti. Böylece Cumhuriyet Halk Partisi CHP muhalefet konumuna geçti. Demokrat Parti'nin iktidarıyla Beyaz Devrim olarak adlandırılmıştır 1950 seçimleri. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.